Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir bayramlaşma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü ama olsun. Dün birinci gün çok erkenden çıktık evden ve çok da geç döndük yani. O yüzden video çekmeye hiç vakit bulamadım. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Video geçmeden önce lütfen like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları şimdiden söyleyeyim. Evet, bu bizim birlikte kutladığımız kaçıncı bayram bilmiyorum ama sanırım 7. 8. bayram falan o civardır yani herhalde. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Mutlu, huzurlu, sağlıklı nice bayramlar arkadaşlar. Sevdiklerinizle geçireceğiniz nice bayramlarınız olsun. Ve beraber YouTube'da geçireceğimiz nice bayramlarımız olsun inşallah. Ve Beşiktaş'ımızın şampiyonluğunu göreceğimiz nice bayramlar olsun inşallah. Burada zaten 100. yıl formamız da var. Cumhuriyetimiz 100. yılına özel olan formamız. Neyse, evet. Şimdi biraz açıklama yapacağım bu videoda aynı zamanda. Aynı birkaç video önceki attığım açıklama videosu gibi maalesef o videoda verdiğim sözü tutamadım. Hani en sinirlendiğim şeydir böyle bir söz verip tutmayıp video düzenini sürekli aksatan YouTuber'lara hep böyle sinir olurdum ve kendim de aynı şey yapmaya başladım maalesef. Ve bunun için bir daha açıklama yapma gereği duydum. Biliyorsunuz o videoda demiştim video düzenini bayağı düzelteceğim işte. Hatta Nisan tatilinin sonuna kadar belki 50.000 kupa olurum falan diye 42.000 kupa olabildim ancak. O çok önemli değil ama onu biraz fazla söylemişim ama video düzenini hala çok aksatıyorum. O yüzden içim biraz huzursuz oldu. Mesela 8 gündür video atmamışım yine. Bundan sonra hani en fazla 4 gün. Bence 4 gün çok aşırı fazla bir süre değil. Yani 4 gün video gelmedi olabilir ama 4 günü geçirmeyeceğim. Hani 4 gün 1 saat video gelmemişse o gün sonra gelecek yani. Tam konuşamadım şu an ama neyse anladınız siz beni. Bundan sonra video düzenini çok aksatmamaya çalışacağım arkadaşlar. Hatta aksatmayacağım. Size sözüm olsun. Eskisi gibi video düzenine devam edeceğim. Neredeyse her gün video çekeceğim. Zaten bu şu an tatildeyiz. Tatilde her gün video gelecek, merak etmeyin. Tatilden çıkınca da yine sınav haftalarına daha var, son sınavlar. Daha yeni bitti zaten bu sınav haftası. O yüzden yine her gün sık sık video atmaya çalışacağım. Her gün olmasa bile dediğim gibi 2-3 günde falan hep video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, video düzenini bayağı aksattım bu aralar. Beşiktaş'ımızın gündemiyle ilgili videolar gelecek. Basket takımlarımızla ilgili videolar gelecek. Hem kadın hem erkek. Tabii ki futbol takımımızla ilgili zaten asıl onunla ilgili videolar gelecek. Santos'ta olacak mı? Nereye kadar gidecek işte. Son yine berabere kaldığımız Başakşehir maçı ile ilgili değerlendirme. Ondan önceki son 5-6 maçı değerlendirme falan bir sürü video gelecek, merak etmeyin. Beşiktaş'ımızın gündemiyle ilgili, transfer gündemiyle ilgili de video gelecek. Yine Beşiktaş'ımızın gündemiyle ilgili en az 3-4 video çekeceğim bu 2-3 gün içinde. Ve Brawl Stars videoları da gelecek. Biliyorsunuz Squad Busters 23 Nisan'da çıkıyor ama belli ülkelere çıkıyor. Onunla ilgili güzel bir video gelecek. Squad Busters Sneak Peek gibi. Sonrasında 2-3 tane daha Brawl Stars videosu gelecek. Bir tanesi gameplay olur. İki tanesi gizem teori videosu olur muhtemelen diye düşünüyorum. Zaten her gün 3-4 video atsam hani video içeriği bulamayıp saçma videolar atsam belki o da saçma olur ama böyle video düzenini aksatmak çok kötü oldu. Her gün en az bir video atmaya çalışacağım. Özellikle tatilde her gün en az bir video atmaya çalışacağım. Tatilden sonra da en geç dediğim gibi 2, 3, 4 günde bir en geç o da. En geç yani. Bu sıklıkla videoları atacağım arkadaşlar. 42.000 kupa oldum. 50.000 olamadım ama olsun. Bayağı bir kupa kasacağım ve size söz verdiğim gibi Nisan sonunda diye biraz fazla şey yapmışım, abartmışım. Ama yaz tatilinin sonunda 50.000 kupa olmuş olurum. Bu da sözüm olsun.
O zaman videonun sonuna geliyorum yavaştan. Tekrar iyi bayramlar. Sevdiklerinize geçireceğiz nice bayramlarınız olsun. Evet, bu kadar. <laughs> Açıklama videomuz bu kadar. Bu kısa bir video oldu. Bundan sonra dediğim gibi uzun videolarımız gelecek ve video düzenini yeniden düzene sokacağım. Söz veriyorum, videoları düzenli şekilde paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan iyi ve hayırlı bayramlar olsun. Hoşça kalın ve bay bay.